Evet, 8. sınıflar sizler için silindir konulu matematik dersi hazırladım. Hemen test çözümüyle başlayalım birinci soruyla. Yukarıda verilen kova ile su deposu doldurulmak istenmektedir. Buna göre kova tam doldurulmak şartıyla kaç kova suyu su deposuna dökmek gerekmektedir? Bildiğiniz gibi her cisim hacmi kadar içine sıvı alır. İkisi de silindir şeklindeymiş bizim cisimlerimizin. Dolayısıyla hacmi kadar sıvıyı içine taşıyacak. Bütün prizmalarda hacim formülü aynı. Taban alanı çarpı yükseklik. Bu elimizdeki şeklin ikisi de silindir olduğuna göre tabanı, kovanın hacmi diyelim şöyle, taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare çarpı taban daire alanı h. Pi ile ilgili bilgi yok. P'yi pi alalım. R kare 3 de alabiliriz. Neticede gideceği için. R kare 0,5 karesi çarpı h 0 tam %25. Pi r kare 0,5 çarpı 0,5. Evet. Bunu da 0 tam %25 ile çarpacağız. Şimdi 0,5 çarpı 0,5 0 tam %25. 0 tam %25 ile 0 tam %25 çarparsanız biliyorsunuz ki 25 kere 25 625 eder. Biz virgüllerimizi 4 defa 2, 4 defa sola kaydıracağız. Çünkü 25'i 25'i değil 0,25'e 0,25'e çarptığımız için. 1, 2, 3, önü boş kalmaz 4. 0 tam 10'da yüzde binde 10 binde 625 metreküp su taşıyabiliyormuşuz biz bu kovayla. Peki bizim silindirimizin ne kadar şeye ihtiyacı var? Tamamı suya ihtiyacı var içini dolduracağımız. O da A silindiri diyelim. Taban alanı çarpı yükseklikten pi pi aldık. R kare 2 kere 2 4 H5. Evet, 20 pi. Bu da kaç pi'ydi? 625 pi diyelim. Bizim 20 pi'nin içinde kaç tane 0 tam 10 binde 625 vardır yapacağız gençler. Pi'ler gidecek zaten. 3 ile çarpsaydık da zaten sadeleşecekti. Yani 20'yi 0 tam 10 binde 625'e böleceğiz.
Şöyle de yapabiliriz. Şöyle yapalım daha sizin anlayacağınız şekilde. 625 bölü 10.000 böyle kesir şeklinde yazabiliriz. İlk kesir aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılırdan da yapabiliriz. Normal bölme de yapabilirdik. Evet, 20 ile 10.000'i çarptığımız zaman, hatta zaten şuradan sadeleşmeler gerçekleşiyor gençler. 10.625'e tam bölünür. Tam 16. 20 ile 16'yı da çarparsanız 320 kova gerekmektedir. Yani bu bir kova bu kadar su taşıyor. 20 pi'lik yeri doldurabilmek için 320 defa bu kovadan buraya su doldurmamız gerekiyormuş. Taban yarıçapı 5 santim, yüksekliği 4 santim olan dik dairesel silindir şeklinde eş bloklar üst üste konularak yeni bir silindir oluşturulacaktır. Üst üste konuluyorsa yükseklik artıyordur gençler. Yarıçap değişmiyordur. Yan yana koysaydı yarıçap artardı. Dolayısıyla 4 santim tanesi 4 santimetre olan bu silindirlerin 5 tanesinin yüksekliği kaç olacaktır? 4 kere 5 20 olacaktır. Yani aynen şu şekilde üst üste konulmuşlar. Bundan 5 tane. O zaman 5 tanesi yükseklik 4 kere 5 20'ye çıkacaktır. 3 tanesini çizdim buraya ama şuradan 4 4 tanesi sığdı. Evet, bir de şöyle aynısı olmasa da çizdiğimi varsayın. 5 tanesi yükseklik 20'ye çıktı yeni şeklimizde. Ama taban yarıçapı üst üste konduğu için değişmedi. Kaçtı? 5 santimdi. Dolayısıyla hacmi nasıl bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik tekrar. Pi r kare pi 3 r kare 5 kere 5 25. Yükseklik de 20 oldu. 25 çarpı 3 75. 75 çarpı 20 de 1500 santimetre küp olacaktır. Yukarıda verilen silindirlerin hacimlerinin eşit olduğu bilindiğine göre hepsi V ise yüksekliklerin büyükten küçüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hepsinde hacim aynı. Eşitleyelim bakalım. İlkinde pi r kare h1 eşittir. İkincisinde pi 2r'nin karesi h2 eşittir. Üçüncüsünde pi taban bu sefer 3r'nin karesi çarpı h3. Dördüncüsünde de pi R bölü 2'nin karesi çarpı H4 diyoruz. Burada pi'ler aynı olduğu için böyle hani yok sayabiliriz. Aynı sayı eşleştirirler. Dolayısıyla diğerlerini yazıyorum. Karelerini alarak R kare H1 1 R kare. 2R'nin karesi 2 kere 2 4 R kare H2. 3R'nin karesi 3 kere 3 9 R kare H3. R bölü 2'ninki R kare bölü 4. 1 bölü 2'nin karesi gibi düşünün. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 1 bölü 4 yapar çarpı H4. Şimdi madem burada bakın R kareler de aynı eşleştiler. O zaman biz şöyle düşünebiliriz. Çarpılan sayı ne kadar büyükse yanındaki o kendisi o kadar küçük olacak. Ya da 4 9 kaçta eşitlenir diye düşünelim. 36'da eşitlenir gençler. O zaman biz şurada H1'e 36 diyebiliriz. H2'ye 4'ü kiminle çarparsanız 36 olur. 9'da H2 o zaman 9 çıktı. H3'te de 9'u kiminle çarparsanız 36 olur. 4 ile. Mesela H4 4'e böldüğünde 36 oluyormuş. Bu daha da büyük bakın. O zaman 36 çarpı 4 144 bakın. Yani ben bunları katsayılarına bakarak ekoklarını buldum. 4 ile 9 kaçta eşitlenir? 36. O şekilde yaptım. Böyle yaptığınızda bakın en büyük kim oluyor? H4 oluyor. Sonra kim oluyor? 36 ile H1. Sonra kim oluyor? H2. En ufak da kimmiş? H3'müş diyebiliriz. Denizli'de duruyor. Ali dik dairesel silindir şeklinde rulo fırçasıyla bir zemini boyamak istemektedir. Fırçanın yüksekliği 30 santim genişliği demiş. Yarıçapı 5 santimetre ise 3600 santimetre karelik bir bölgeyi boyamak için rulonun en az kaç tur atması gerekir? Bir kere santimetre kareleri görüyoruz. Bunlar ne ölçüsüdür gençler? Alan ölçüsü. Demek ki alan bulacağız. Fırçayı inceleyelim. Daha evvelki testte böyle soru çözmüştük. Bu fırça silindir şeklinde bir fırça ve şuralar biliyorsunuz bizim silindirin alt kapak üst kapağı. Orada boya yok. Sadece şu dikdörtgensel bölgede, yani açılımda dikdörtgen olan bölgede, yani yanal alanda boya var. Yani yanal alan boyuyor. Fırçanın yanal alanı nasıl buluyorduk biz silindirde yanal alanı? Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi çap çarpı pi sayısı çap çarpı pi sayısı çarpı yükseklik. Yarıçapı 5 ise bu fırçanın çapı 5 kere 2 10'dur çap. Çapla pi'yi 3 al demiş, çarptım. Yüksekliği de 30 demiş. Bakalım bu bizim fırçamız bir sürüşte ne kadar boya veriyor duvara. 10 kere 3 30, 30 çarpı 30 900 santimetre karelik yeri boyuyor. Peki 3600 santimetre karelik alanı gitmemiz için kaç defa üstünden geçmemiz lazım? Bir kere de 900 veriyorsa 3600'ün içinde kaç tane 900 var ona bakıyoruz. 2 0 sildim. 4 tur geçecek ki orayı boyasın.
Yukarıda verilen çeyrek dik dairesel silindirin tüm yüzeyleri boyanmak istiyor. Boyanması gereken alan. Buna benzer bir soru daha evvel bahsetmiştik. Boyanacak yerleri tespit edebilmek için hava alan yüzey diyebilirsiniz çocuklar. Bunu bir nasıl diyeyim, karpuz silindir şeklinde karpuz olmaz gerçi ama hayal edebilirsiniz. Mesela şu arka taraf yan alan kabuk kısmı orası var. Onun dörtte biri madem çeyrekmiş. Yani yan alanın dörtte biri var. Şu yassı aşağıya doğru giden. Sonra bir kere size bakan tarafta iki tane dikdörtgen var. Hava alıyor. O iki tane dikdörtgenin alanı var. Bir de kim var? Alt kapak, üst kapak. Bakın çeyrek iki tane daire. İki tane çeyrek dairenin alanı var burada. Yan alan nasıl bulunur? Taban çevresi çarpı yükseklik. Bulalım bakalım. Taban çevresi nedir? Bakın şurası 12 ise burası da 12. Yarıçap 12, çap 24'tür. Dolayısıyla çap çarpı pi sayısı bize çevreyi verecektir. 72 santim. Taban çevresi 72. Yükseklikte bakın 8 ayakta duran kısım, dik duran uzunluk, yükseklik. Bunun dörtte biri bize neyi verecek? Arkada kalan şu kabuklu kısım dediğimiz kabuk kısmı onu verecek. Çeyreği. Onda dörtte bir olacak çeyrek dediği için. Şuradan sadeleştirip yapalım. 144 santimetre kare bu çıkacak bu cepte. İki tane dikdörtgen var bize bakın hava alan yüzey. Uzun kenar çarpı kısa kenar. 12 çarpı 8. 96. Bu da 96. Burası da 96. İki tane 96'nın toplamı ne yapar gençler? 192 santimetre kare. Bu da dursun cepte. Bir de iki çeyrek daire var. Alt kapak, üst kapak, üst. Bir de bunun aynısından biliyorsunuz altta da var. Şöyle çizelim. Çizemedik. İki çeyrek ne yapar? Bir yarım daire yapar. Biliyorsunuz iki çeyrek bir yarım demektir. Bir dairenin alanı nasıl bulunur? Pi r kare, pi 3 r kare, yarıçapın 12 olduğu belli. 12 çarpı 12 144. 144 çarpı 3 432. Tam daire olsaydı iki çeyrek bir yarım ettiği için 2'ye bölüyoruz. Bir yarım dairenin alanının 216 olduğunu görüyoruz. Evet, bu 3 kişiye topluyoruz. 144, 192 ve 216 toplamı bakalım kaç ediyor? 4, 2, 16, 6, 6, 12, 5, 14, 15, 2, 3, 2, 5. Evet, cevap 552 santimetre kare olacaktır. Evet, gelelim testteki son sorumuza. Üst üste silindirler konulmuş, belirtiliyor uzunlukları. Cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Yine hava alan kısımları düşüneceksiniz çocuklar. Çünkü bakın üst üste konduğu zaman mesela bunun alt kısmı iptal. Yani yukarıdaki silindirin alt dairesi. Dolayısıyla bizim üstüne koyduğumuz şu silindirin üst dairesinin de alt kısmını koyduğumuz dairelik kısmının şu kısmını alamayacağız. Şu kısımlar hava almış oluyor. Yani şunu demek istiyorum.
Şu üstteki silindirin dairesi o iptal oluyor. Bunun şu kısmı ise bakın hava alan yüzey. Burası hava alıyor. Yani biz alttaki silindirin üst dairesinin hepsini alamıyoruz. Şu daireyi içinden çıkartmamız lazım. Çünkü orası hava alıyor. Alttaki daireyi alacağız. Yan alan hava alıyor. Üstteki silindire geçtiğimizde ise dediğim gibi alt dairesi iptal. Yapıştırılmış çünkü üstüne. Yan alanı hava alıyor. Bir de üst dairesi hava alıyor. Bunların hava alan yüzeylerin alanlarını buluyoruz. Alttaki silindirle başladım. Alt silindirin alttaki dairesi hava alıyor. Pi r kare. Evet. Pi 3. R kare. R2'nin 8 olduğunu söylemiş. 8 kere 8. 64. 64 çarpı 3 192. Bu cepte. Bu dursun. Sonra yan yüzeyi olduğu gibi hava alıyor. Yanal alan nasıl bulunuyordu? Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi için yarıçap belli 8, çap 16'dır. Çap çarpı pi sayısı taban çevresi, pi ile çarptık. Onu bir de 15'e çarparsanız yanal alanı bulursunuz. 16 çarpı 3 48. 48 ile 15'i bir çarpalım. 720. Bu da cepte. Şimdi üste geçtik. Üstte bütün daireyi alamıyoruz. Biliyorsunuz silindirin üst dairesi, alt dairesi iki tane taban alanı var. Üst taban, alt taban. Çünkü onun bir kısmını yapıştırmışlar. Ve burası artık şu kadarlık kısmı hava almıyor. Şu aradaki kısım, yani şu boş gösterdiğim yer hava alıyor. Orayı bulmamız lazım. Onun için de üstteki dairenin taban alanından bizim bu taban alanımızı, yani kimde o? 192'nin içinden çıkartmamız gerekiyor. Tamamı 192. Ondan şu küçük dairenin alanını çıkartırsak ki nasıl bulunur? Pi 3 R kare 3 kere 3 9, 3 kere 9 27'yi şöyle çıkartırsak hava alan yüzeyi bulmuş oluruz. 192'den 27'yi çıkarın. 165. Bu da cepte. Onu da şuraya yazalım. Şimdi yukarıya geçtik. Yukarıdaki silindirde alt taban iptal. Yan alan var. Değil mi? Gözüküyor. Hemen taban çevresi çarpı yükseklikten yan alanını bulalım. Taban çevresi çap çarpı pi sayısı. Yarıçap 3 ise çap 6'dır. Pi sayısını 3 al demiş 18. Bu taban çevresi çarpı yükseklikle çarparsanız 180 santimetre kare yan alan olur. Üst yüzey olduğu gibi hava alıyor. Onu da zaten şurada bulmuştuk pi r kare diye. Pi 3 r kare 3 kere 3 9 27. Bunların hepsini ne yapacağız gençler? Toparlayacağız. Evet, 165 var. 192 var. 192, 165, 720, 180. 180 ile 27'yi toplayarak yazalım şuraya. 207 yapar. Bakıyoruz. 2, 5, 7, 14, 16, 18, elde var. 2, 1, 3, 7, 10, 12. 1284 santimetre kare olacaktır. Bu tarz sorularda işlemlere çok dikkat edin. İşlem hatasına oldukça açık sorular. Bir dahaki derste görüşmek üzere.